Arkadaşlar selamlar. Çok zor bir video benim için. Kelimeler boğazımda düğümleniyor. Ee, hepimize geçmiş olsun diyorum. Özellikle deprem bölgesindeki öğrencilerim. Ee, keşke yanınızda olabilsek. Ee, elimizden geleni buralardan yapmaya çalışıyoruz ama e, bu kadara gücümüz yetiyor ne yazık ki. Ee, buradan maddi manevi ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Seferber olduk. Ee, oralara da geleceğiz inşallah. Yaralarınızı sarmak için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Her zaman yanınızdayız. Ee, çok zor günler, çok zor geceler geçiriyorsunuz biliyoruz. Ee, kelimeler böyle boğazımıza düğüm düğüm oluyor. Böyle uyumadan böyle biz de deli gibi sağa sola saldırıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yaptığımız yardımlar doğru yerlere ulaşıyordur. Yaptığımız çalışmalar doğru yerlere ulaşıyordur. Sizlere bir nebze bir nebze dokunabiliyoruzdur. Ee, arkadaşlar biliyorum çok kötü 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 şeyler var. Ee, ne olur şu anda T Y T, A Y T bunları düşünmeyin. Ee, önce bir toparlanmaya çalışalım. Ee, devletimiz de inşallah sınav yönünde e, bir şeyler yapacaktır. Biz de bununla ilgili elimizden ne geliyorsa, görüşmeler ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Ee, sizin yaşadığınız zorlukları, sizin yaşadığınız psikolojiyi çok iyi anlamaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde anlayamayız bunu biliyorum ama elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ee, ne denir, ne yapılır, ne yapmam gerekiyor onu da bilmiyorum. Ee, sabaha kadar dışarıdaydık, yardım e, merkezlerindeydik. Bir taraftan işte ekmek yapımları falan vardı, oraya yardım etmeye çalıştık. E, bugün de yine dışarı çıkacağız. Birazdan az bir uyku uyuduk, birazdan yine dışarı çıkacağız. E, elimizden gelenleri yapacağız. E, yollar açıldığında, izinler açıldığında yanlarınıza da gelip yaralarınızı yakınınızdan sarmaya çalışacağız. Gerek ders, gerek maddi, gerek manevi üstümüze ne düşüyorsa inanın bize yapacağız. Hep diyoruz ya, biz bir aileyiz. Şimdi daha birbirimize tutunma zamanı, şimdi daha çok birbirimize destek olma zamanı. Deprem bölgelerinde olmayan arkadaşlarımız da ellerinden geleni yapıyorlar biliyorum. Onların da psikolojileri çok bozuldu biliyorum. Onlar da doğru düzgün ders çalışamadılar biliyorum. Ama bu zor günleri hep birlikte atlatacağız inşallah. Ee, inşallah böyle yani gidenler için böyle acılarınız çok büyük biliyorum. Ama ne yapılır, ne edilir beraber birlik olup üstesinden gelmeye çalışacağız. Ee, zaman birlik olma zamanı, zaman birbirimize destek olma zamanı. Ee, Daha yeni Adana'ya gelmiştik. Adana'ya geldiğimiz öğrencilerimizden birkaç tanesini kaybettiğimizin haberleri geldi. Gerçekten çok üzücü bizler için bu. Ee, gerek Urfa, işte Doğu Anadolu'daki illerimize gelmeye çalışmıştık. Böyle şu anda e, bu monitöre baktığımda gerçekten hepinizin yüzleri gözümün önünden geçiyor. E, sizlerin yanında olamamak bana çok büyük acı veriyor şu anda. Ama toparlayacağız. Hep beraber toparlayacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. E, yanınızda hissedin bizi. Ee, burada sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha da yapmaya çalışacağız. İnşallah hem eğitim öğretim yönünden hem maddi manevi yönden hep yanınızda olacağız. Bu süreçte sizi yalnız bırakmayacağız. Ben söz veriyorum. Ee, hep yanınızda olacağız. Tekrar hepimize çok geçmiş olsun. Şimdi tekrar sahaya ineceğim ben. Yardım çalışmalarına katılacağım. Elimizden ne geliyorsa erzak göndermelerde, şeylerde ne eksikse tamamlamaya çalışacağız. Ee, çok üzgünüz, çok üzgünüz. Ee, toparlayacağız. Bakalım. Hadi bakalım, şimdi kendinize çok iyi bakın. Güçlü olmaya çalışın. Ayakta durmaya çalışın. Etrafınızda aileniz var, akrabalarınız var. Onlara destek olmaya çalışın. Bizler de elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Çok iyi bakın kendinize. Çok üzgünüz. Görüşmek üzere. Bay bay.